Arkadaşlar merhaba, Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Bir akşam videosuyla birlikteyiz. Bizi sürekli izleyenler nerede olduğumu hemen tahmin etmiş olabilirlerdir. Ünlü küpçü bir arkadaşımızın kümesindeyiz. Bizim geçen, hatta video bugün yayınlandı ama bu video ne zaman yayınlanır onu bilmiyorum. Bugün Perşembe akşamı yayınladık, bir Arap yakalamıştık. Ben kümeste yokken bu küpçü arkadaşımız bizim Arap'ı da aynen şu olması lazım. Küplemiş, almış gelmiş ama sahibi çıktı kaçan. Yine bizim mahallemizde besleyen Mustafa kardeşimiz var. Daha önce iki kuşunu küpledik haberimiz olmadan. Hiç etmiştik. Şimdi videoyu izleyince daha kuş bizdeyken abi o kuş da bizim dedi. Dedik o zaman gel verelim ama Ali'ye söyledik. Ali dedi ki Şükrü onu da aldı. İşte o Şükrü bu Şükrü. Allah gözünü doyursun Şükrü. Yorumlardan birçok kişi öyle yazmıştı biliyor musun?
He, bir avuç toprak doyuracak insanoğlunun gözünü. İnsanoğlu...
Ya ne istiyorsun sen bu kuşlardan bu kadar ya?
Ben mi? Yavru yumurta istiyorum da bu arkadaş beddualı kuş mu getirdi? Sizin bir şeyiniz var?
Oğlum milletin işte alırsan ahımızı.
Boncuğunu düzelttim. Şey yaptım da. İkinci kez yumurtladı. Sizden hani sokağa düştüydü yani.
Bak konuyu nasıl değiştirdi? He.
Yumurtasını alacaktık sözde. Bak erkeğimiz burada. O benim dişim. Erkeği orada. Gene boş yumurtladı. Bu hakkın bunun
Şurayı. Ha sen bilgi istiyor.
bir bilgi versinler. Niye böyle boş yumurtluyor?
Kalsiyum eksikliği. Yumurta kabuğu yedi.
Var, hepsi var bende ya. Kumu, çakılım, bilmem neyim, vitaminim.
Bu.
O benim dişi, sizden gelen bu, size hediye gelen erkek şu.
O dişi. He. Bu da Cihan'ın Londra'dan misafirimiz olmuş Cihan arkadaşımız. O bize hediye etmişti. Bunu da küpledi. Oğlum yani kuştan nasıl hayır göreceksin sen?
Ya kuş kendisi geldi.
Küpleyip duruyorsun. Bir de kuştan hayır bekliyorsun ya.
Allah Allah.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şükrü'nün salması bu. Eski videolarda görmüşsünüzdür. Sokakta besliyor.
He.
Burada da işte kuşları arıyor.
Ha, yalnız kamera bana bakıyor, sokakta besliyor, eli burada. İzleyiciler onu hayal ediyor değil mi?
Etsinler sokağa
Ya en sevdiğim manzaradır. Böyle mi? Arkada ya, şu tarafa git. Lan ne tarafa gideceğim? Böyle gösteriyor çaktırmadan. Arkandaki onu nasıl görsün o hesap.
hayal güçlerini kullansınlar.
Ha, mantıklı.
Eş mi vurdun bizden küplediklerini?
Onlar eş oldu, yumurtaya kovalıyor.
Evet, biz karabaşları soranlar vardı arkadaşlar.
Dur açayım istiyorsan.
Burada adam eşi vurmuş.
Karışmasınlar diye klip taktım ayaklarına. Şimdi salıyorum ya banyo için falan.
Vay, çakas.
Ortaya yanlış kuşu yanlış yere koymayayım gene diye.
Şimdi bir çifi de burada.
Bunlara bugün de bekar tünekliği yaptım böyle. Tüneklesinler diye.
Allah Allah bilir, tüneki de bizim oradan aldın değil mi?
Yo, benim bir dünya tüneğim var.
Ha, var mı? Hele şükür.
O kadar da abartmayın.
Hele şükür.
Benim her şeyim var da.
Yavrularımız var.
Bu postayı da ben vermiştim galiba sana.
Ya gözü.
<laughs> Bu çekilişten çıkan mı?
Allah Allah.
Bunun tek ayağı yok bunun.
Evet, Erkan Sezen.
Ayaksız kuşu almışsın. Ha varmış lan.
Allah Allah. Erkan Sezen kardeşim tombalada tutturduydu, bana hediye etti.
He, mezatta tombala çekmiştik.
Aynen.
Güzelmiş.
Aynen.
Hayrını gör. Çift mi aldınız siz?
Bir de
Ha, eşi de varmış arkadaşlar.
çekilişte çift çıkıyor işte.
Ha, bu şimdi Erkan'ın mı? Hollanda'da Erkan.
Aynen. Gider ayak son mezata gittiğimizde tombalada tutturduk.
Hollandalı Erkan'ın.
Bir sürü kuş vardı.
Arkadaşın eli kulağında gelmek üzeredir.
Bunu aldık.
Şimdi adamdan kuşmuş... Oh takıldım. Adamdan kuşmuş isteyip yüzsüzlük yapmayasın ha yerine.
Ki ben bir verirsem iki alırım.
Bilmiyorum vallahi.
Hayır, kuşu değerliyse ben vallahi ben anlamam.
Bilmiyorum, kuş güzel aslında.
Kuşu değerliyse, onun peşine geldiyse karga marga vardır elinde.
Şurayı da göstereyim bari.
Bu arada ben bir tane dişi sabunu kanat kuyruk kaçırdım. Bango sol ayağında, evet.
Bango. Kayıp aranıyor.
Gören, duyan, bilen. Erkeği budur, evet.
Benziyor muydu buna?
Yok, bu kanat kuyruk.
Ha kara. Bunu niye göster?
Yok, sol ayağında turuncu boncuğu var eş.
Ha.
Takımlara şey yapmak için
Sen kaçağı yakalayınca ne yapıyorsun ilk önce?
direkt alıyor.
Boncuğunu alıyorsun. İşte Eloğlu da senin kuşunun boncuğunu aldı.
Ama ben niye alıyorum?
Şimdi boncuksuz.
Kim aldı?
İşte kim yakaladıysa.
Hayır ama yakalayan kişi en azından bilir ayağında ne olduğunu.
Ya kim diyecek benim kuşum sende diyecek benim kuşum.
Allah Allah, öyle şey mi olur?
Dök şunu.
Ya Allah. Bilmiyorum artık.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ha, Mustafa
Aleyküm selam.
Merhaba abi.
kardeşimiz de geldi. Hoş geldin abi.
Merhaba abicim.
Hoş bulduk.
Biz de Şükrü'yle <laughs>
Merhaba, merhaba. <laughs>
<laughs> Kümesi kapattık diyorsunuz abi.
şimdi
Şey, gelin çıkarma hesabına döndü. Kapı açılmıyor.
Mustafa arkadaşın iki tane mi daha önce kuşunu küpledik?
Aynen abi, iyi ki elma başında bir de dumanlı mı?
Az küpçü değilmişiz.
Helal hoş olsun ya.
<laughs>
Sigarayı şey yap. Benziyor.
Şimdi kuşu Şükrü bizden küplemişti. O yüzden seni buraya çağırdık. Şimdi bu kümese <laughs> fena yanaştı. Şu şeyi kapıyı açmayan baldız mıydı? <laughs> Baldız.
Baldızla ne alakası var ya? Hayır, baldızla ne
Oğlum
Aynen aynen.
alakası?
aynı, aynı değil mi abi?
Aynen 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 aynen.
Kurdeleyi kesmeden vermeyiz hesabı.
<laughs> Çeyizi veya gelini çıkarmayan baldız gibi.
Kapı açılmıyor.
Yok, sandık parasını alıyorum derdin sen, sandık parası, evet.
He, sandık kapıya tuttu.
Kapı açılmıyor bak. Ergün abi kapı açılmıyor.
Ben videolarını izliyorsan bilirsin.
Evet. Kapı açılmıyor. Sandık parası. Sandık parası istiyoruz abi, sandık parasını.
Ha, ben bunlardan bir kuşu alabilmek için 40 takla atıyorum.
<laughs>
Aynen. Kırmızı dolapçıyı almak için neler yaptık ya.
Takla mı atsın şimdi?
Ha, kırmızı dolapçı mıydı o?
Yani aynen.
Bir tane kırmızı dolapçıyı yakalamışlardı.
Orada eşya aldı, yumurtaya bile kovalıyor.
Aldı işte adam.
Onlar iş aldı mı acaba?
Takım.
Abi isim neydi senin?
Eşyalar değil mi? Ergün.
Ergün abimiz de eski kuşçulardan salma yapacakmış kendine.
Biz amcaoğlu var bizim Selahattin. Belki tanırsınız.
Selahattin abi, bunu herkes tanır.
Valla ben çok kuş camiasının içinde değilim. Ben kameramanım. Dışarıdan çekiyorum. <laughs>
<laughs>
Dışarıdan mı çekiyorsun? Şu an içeridesin.
Yani dışarı.
Çık dışarı. Çık.
Ya şu iğrenç esprilerini yapma.
<laughs> Allah Allah.
Konuyu dağıtma. <laughs> Yüz görümlüğü mü istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ben anlamam.
Abi öyle tutulmadan.
Madem videoları izliyorsun, niye elin boş geliyorsun?
Aha.
Vallahi ben Ali abiyle karşılaştım.
Hadi bu kuşa değer veriyorsan o zaman...
Ben senin burada olduğunu bile bilmiyorum kuşu.
Lan
Ali abi beni
Gel burada al demiş.
çat kapı geldi.
buraya çağırdı. Bu dedi biliyor musun dedi, dedim biliyorum Umutların Sokak mı dedim, ben dedi oraya gel dedi.
Ama doğru doğru.
E tamam, orası olsa orası burası işte.
Ben de burada Ali abiyle karşılaşacağım zannettim.
Ha oldu canım.
<laughs> Bir de baktım Şükrü'yle
Karşına Şükrü geldi.
Kümes
karşılaştım.
Vay.
benim, Ali'nin burada ne işi var?
Vay ki vay sana.
Diyorum ya işte benim şeyim haberim yok yani ben ne bileyim burada gelip böyle bir yere ortama gireceğimi. Haberim bile yok. Ali abi gelip ben Ali abiyle karşılaşacağım sandım.
Sen kuş uçuruyorsun yani. Ne tarafta senin?
Tabii canım. Okul yok mu? Kazım
Var.
Ya okulun karşısında işte ya.
Karabekir hemen üstünde.
He.
O çok kuş uçuranlar var ya görüyorsunuz mu?
Hemen
Görüyor.
Onun hemen dibinde. Onun hemen yanında.
karşı şey bak, kasabın
<laughs> Güzel.
Ben de o benim diyecek zannettim ama değilmiş.
hemen arka.
Güzel bir şey.
<laughs>
Ceyhun'u biliyor musun?
<laughs> İyi pay bana çok çıkar diyecektim, bir anda ihanet düştü.
Ceyhun.
<laughs>
Yok ya.
Ceyhun berberi biliyor musun? Ceyhun'u biliyor musun berberi? Hem onun karşısında televizyoncu var, onun sokağın
Yok bilmem.
Şükrü de
orada.
Var ya o
sevindi çok kuşu var diye.
Ay çok güzel.
kuşlar var ya. <laughs> Ya duygularımla oynuyorlar resmen ya. Al kuşunu git ya.
Ama yanımdaki çocuklar çok kuş yakalıyor.
Bu kadar da duyguyla oynanmaz bir adamın ya.
Evet abi, sandığı açtık abi.
Uçuruyorlar ya.
Parasını da verdik.
Sana.
Şükrü çabuk pes ettin ya.
Şey yok.
İşin var.
O taraflarda kayboldu ya. Sağda solda dişi sabuni kanat kuyruk.
<laughs>
Bangom kayıp.
Valla biz hafta ben her sabah çıkıyorum Mardin kovalıyorum.
Dün akşam 5'te.
Ben Mardin söküyorum.
Mardin.
Heh.
Ha, sen söküyorsun.
Ben sabahlar uçuruyorum. Gündüzler hep.
Tamam oldu ya oldu. O taraflarda diğer arkadaşlarda falan bango bango.
Ne? Sabuni kanat mı?
Hı hı. Kanat kuyruk. Mesela şunun çok açık kuyruk şeyini düşün, açığını düşün.
Ya,
Tanıdığın kuşçulara haber sal.
Ya yakalarsa sıkıntı yok.
Şükrü'nün...
Yok, o dün yakalanmıştır zaten. Açtı buradan, salmadan çıkmış.
Sen kolay kolay kaçırmazdın Şükrü.
Yakalarsın.
Salmadan çıkmış işte.
ama dur be kızım be. Dur be kızım be.
He.
Ben normalde erkeğini zaten salıyorum, dişiyi salmıyorum.
O da salmadan kaçar.
Burayı tam kapatmadan şey yapmışım. Salmadan kaçtı.
Size ne yavru veriyor?
Nasıl?
Ne yavru veriyor? Onlar yavru değil mi?
Şunu veriyor.
Ama biraz lekeli veriyor ya.
Bak abi eski kuşçu.
Aynen Ergün abi çok
Şimdi
Biraz lekeli veriyor ama ya.
eski.
Ergün abi, Şükrü'nün kuşu var, yumurta boş çıkıyormuş.
Bak.
Bak demin sordu videoda siz gelmeden önce, bilenler cevap versin diye.
He. Yumurta dölsüz.
Eş değiştir.
Dölsüz.
Ya yuva değiştir.
Doğru ama hiç değiştir.
Bak.
Ya da yuvasını değiştir.
Bu elimde kalan 3 artı bir tane de şey ver. Pan verdi.
Bu niye böyle yavruları böyle lekeli veriyor böyle ama ya?
Abi tüyünü attıktan sonra düzeltir o. Çok.
Bundan önceki onun yavruları.
Bunların yavrular değil mi? Üçü de.
Elif üçü de onun. Artı 6 tane 7 tane daha almıştım var da onlar kaçtı.
Ama bu da biraz, ama bu hastalanmış ya. Grip olmuş.
Göz nezlesi oldu bunlar.
Abi hepsinde var.
Var, ilacım var ya.
Yavruların hepsinde var.
Yavruların hepsinde var. Ben
Normalde 5. ay geldin mi daha yumurta almayacaksın.
ayda tutuyorum işte.
Yok alıyorum bak.
Ya onu da işte özel mesela bizimkiler ayarlamıyor.
Bu aydan sonra zaten normal
Sürekli yavru aldıkça
Yok, 5.
yavru vermesi.
ay geldim mi yumurtaları atacaksın.
Ya ama yok burada iyi yavru alırsın ama ya. Sıcak burası.
Alıyorum. Burada yazı kışı fark etmiyor. Şey yapmıyor.
Yok ya bu hastalık bakımından diyorum.
Erkeğe bakabilirim değil mi?
Nasıl?
Erkeğe bakabilirim.
Bak.
bak abi bak ona yüz görümlü istemiyor.
Şunu bir kutu.
Ha orada küçük var.
Ha, kutu parası alayım. <laughs>
Şükrü bu.
Ya dur ben senden kutu istemiyorum.
Şeyde yolda
Ben senden kutu istemiyorum.
Can
Dur.
gazete istersen.
şeyin
Kutuya para vermeyeyim bari gazete.
Yok fark etmez ya. Kutu mu ya?
Yok yok gazeteye alayım.
canını istemeden
Yok verme verme.
Böyle bir tane
sen kaç.
Verme verme.
günler ve yaz ayları böyle.
Bu şaka yapıyorum.
Yok yok.
Böyle de beyaz bango yakaladım, tamam mı?
Diyor ki çatıya çıkartalım.
İndiriyorum, inmiyor. İndiriyorum, kümes inmiyor. Yere iniyor, kalkıyor. Adım atıyorum, kalkıyor. Dedim amcaoğlu böyle böyle dedim. Tam beyaz bango dolaşıyordum. 3 günden beri dedim, yakalayamıyorum ben dedim. Amcaoğlu sabah çıkmış, enselemiş.
Ya bunu mu sadece?
Aynen.
Kümese atmış, bak bana diyor, ben erken çıktım yakalamak için. Bak bakın bu mu dedi. Baktım ki hayvan var ya, o hayvan tamam mı? Çok güzel bangoyla yakalamıştım o zaman. Çok güzel bango yakalamıştık.
Bunun kardeşini de kaçırdım ben.
Sen de bangoları seviyorsun anladığım kadarıyla.
Bizim Civciv Ahmet yakalamış.
Yok bangoları seviyorum ya. Bangolar çok güzel ya.
Dur Umut.
Ben bir tane daha kaçırdım böyle süt beyaz. Bunun kardeşini kaçırdım. Civciv Ahmet yakalamış. Dedim dişiydi o dedi. Yeni kızacaktı biliyor musun? Ben dişi diye bekliyordum onu.
Ne var lan erkek?
O da erkek çıkmış.
Erkek misin? Ya piyasada acayip erkek var.
Ha, Allah bana.
Millet yaz diyor.
Gebertirim lan
Abi
Erkek erkek senin
seni.
diyor dişi kuş lazım bize.
olsun.
Vallahi bize de lazım.
Dişi aynen öyle abi. Dişi kuş. Yazın hep erkek.
Al bak mesela Ahmet Yurtseven kardeşimiz de mesela abimiz mi oluyor? Ya da akranımız mı?
Hemen hemen aynı yaştasınız.
Aynı. O bile mesela hani Şükrü'de parça kanatlar var diyor ya.
Ama sen büyüksündür ya.
Ben büyüğüm ya.
Senin yaşında eşek kalmadı köyde.
<laughs> Onu Serhat'ın oğlu da dedi. Onda var dedi yani Şükrü'de. Al hani onun nazarı değmez gerçi de. Bunlar hastalıklandı.
Oğlum nazar değirse benim nazarım değer. <laughs> Mardin'e maşallah dedim o kadar yine düştü kayboldu.
Siyah yok.
Ha Arap Mardin ne oldu?
Gitti abi piç oldu gitti ya.
Hani geçen düştüğü yola kim?
Ha, bulamadık.
Nasıl lan? Balkona balkona düşmüştür.
Yok. Abi baktı ha Şükrü bizi kandırmadı dolandırmadıysa bulamadı.
Bu da onların yavrusu.
Onun yavrusu.
Ben hala burada gözüm Mardin arıyor.
Bak bu 10 numara vermiş.
Bunda var, bozuğu var gene de şey değil.
Ne var? Kuyruk mavi.
Bu da onların.
Pal yani kuyruklar.
Gagalar çok uzun ya.
Bir tanesini süt beyaz verip Elif verdi.
Gazı değil ya şey pal çok yani.
Bunun yuva kardeşinin her taraf beyaz.
Dur be kızım be.
Şurada Elif verdiydi. Kuyruklarda 3-4 tane Elif verdiydi. Bir sonrakinde kanat kuyruk verdi ama Elif verdiydi gene. Ondan sonrakinde tam bozdu.
Sana ben bir güzellik yapayım. Sana ben bir tane güzellik yapayım. Ben de bir tane şey yakaladım.
Ha Şükrü.
Ne?
Arap Prensiska.
He.
Onu sana vereyim.
Olur. Fark etmez. Bana hoşuna gitmeyen bütün kuşları ver.
Alo.
Sıkıntı yok.
<laughs> Kuş olsun.
<laughs> Kümes geniş.
Benim bir karabaşım vardı ve beyaz kelebem vardı.
Aha. Uçurdum abi çakmak. Geldi gün ortaya indim de bak şimdi.
Karabaş erkek, beyaz dişi. Bunların hep yavruları beyaz, karabaş, beyaz, karabaş.
Ortaya indirdim de bak şimdi. Şimdi abi kuşu aldım da birazdan geliyorum.
En son bir yavrusu Arap sazlı verdi ama nasıl biliyor musun?
Kuşu aldım, şu anda kuşu geliyor.
Öyle 10 numara ya. 10 numara bir kuş verdi, o da var ya göz geldi hayvan öldü.
Birazdan geliyorum. Tabii tabii.
Vay be.
Vallahi göz kaldı hayvan öldü yani.
Ya ararım birazdan abi.
Bak bak.
Eş yaptın yani.
Eş yapmayı bırak, yumurtaya kovalattırıyor.
Hem de düşkün mü oldu? <laughs>
Kelebeğin Mardin'e çıkıyor ha?
Güzel dönüyor. Dönüş görüldü.
Allah Allah.
Hangi yere uçurdun da dönderdin?
Aa, dün ben Neco'nun öbür tarafına gitti, attı kuşlar.
Ha, sen evdesin. Arkadaşlar bunu da Şükrü bizden küpledi.
Biliyorum onu gördüm. <laughs> O şeye indi, siteye indi.
<laughs> Videosu var.
Gördüm onu.
Videosu var. Yakaladı illa diyor ben indirdim, ben yakalayacağım. Ben kaçak yakalıyorum ya.
Arkadaşım bir tanesi yazmış.
Diyor ki zaten onu ben çevirdim sizin çatıya indirdim diyor. Benim hakkım da var diye.
Şey, şöyle vitrine doğru gel.
Allah Allah.
Gel, gel.
Sen niye saldın şimdi? E o biri ne?
Onu da daha önce biz muhabbet ederken kafamızın üstüne konduydu ya.
Tamam.
Ali hani onu da kovalıyordu, tembihliydi.
Ha kutu attı.
He.
Şey, yarım kanat mı araları boş geldiydi ya.
Ha o.
Onunla eş aldı, şimdi yumurtaya kovalıyor. İkisi de kızmıştı.
Hayır abi dedi ya. Biri Mardin, biri kelebek diyor. O Mardin değil değil mi?
Yok, Mardin değildi işte o. Mardin mi falan muhabbet oldu ya.
Benziyor.
Bu Mardin değil değil mi?
Yok yok değil.
İşte
Kartal.
Çok çıplak gibi gözüküyor da değil.
benim dikkatimi o çekti o yüzden yani. Ben de çok anlamadığım için.
Bak direkt hemen kolluğuna hop.
Helal olsun Şükrü ha. Yani kuşlar helal olsun demiyorum.
İşi biliyor.
Emeğine helal olsun. Yoksa zorla alıyorsun kuşları.
He. Arkadaşım biri yazmış, Şükrü sana kuş yakışmaz falan diye.
<laughs>
Ben dedim ki bana kendimi almıyorum zaten, kümesi alıyorum dedim.
Nefes alsın yeter.
<laughs> Nikahımı almayacağım, kümesi alacağım.
Şu da Ali Can'ın verdiği kuş herhalde.
Hangisi? Ha evet.
Şu üstteki. Şu he.
Şu o sizin çatıda tuttuğum mavi, o alttaki ha.
Kafası şeyli.
O bugün kendi başına aldı başını gitti. Bir baktım bir yarım saat sonra geri geldi.
Geri geldi. Uçurdun yani hemen. Helal olsun.
Ben sana bir Fransiska vereyim de uçur sana.
İyi hadi iyisin ha Şükrü.
Onu yakaladım. Arap Fransiska.
Hadi gidiyoruz mu?
Ne?
Mezata gidiyoruz mu?
Ne mezatı ya? Bugün mezat mı var?
Ya şeyde var.
Çinçin'de.
Serdar'ın orada var.
Kaçta başlıyor?
Şimdi bakayım.
Aşağı yukarı başlamak üzeredir.
Başlamak üzeredir.
Maskem yanımda mı? Yanımda.
Ya bize ben var ya, benim en çok gittiğim böyle mavi baskılar var ya böyle.
Ama şarj almam lazım.
Ama
Ney?
Şarj alıp gelmem lazım. Bu şarjı yetmez.
Ha, tamam. İstiyorsan gidelim.
Siz derseniz ben de gelirim.
Ha, biz, valla Şükrü benim haberim yoktu.
Ben giderim. Ben gideceğim çünkü.
Ani bir şey oldu.
Hayır belki...
O zaman videoyu bitirelim. İkinci video bundan sonraki
Tamam Bango'yu belki satmaya getirir ama o kuşu yakalayan kim olursa olsun.
sen kuşum gelir diye mi?
Ne günü kaçırdın?
Ha?
Ne günü kaçırdın?
Dün. Dün ikindiden sonra akşam üstüne doğru.
Evet arkadaşlar mezata gideceğiz biraz sonra inşallah bir aksilik olmazsa.
bunlar baskılarla bango niye eş alıyor orada? Sarı baskılarla bango niye eş alıyor orada?
Eş almaz ki.
Piyango mu oynayacaksın Şükrü?
Onların eşlerinin hepsinin eşleri yumurtada yavruda.
Şükrü piyango oynayalım.
Aynen. Aynen o çekiliş yapacağız ya.
Çıkarsa çekilişe koyalım.
Peki sarı baskının eşi sarı sarı mı? Onun eşi.
Sarının eşi soldaki.
Evet arkadaşlar kuş muhabbetine devam etsin arkadaşlar.
Solda içeride Miska.
Ben videoyu sonlandırayım.
O bangonun eşi burada.
Şöyle kendi kuşumuzu göstererek başka bir videoda görüşmek üzere.
Hariç yok burada. Kırma yok bende. Ben kırma karşıyım.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Beraber dişi mi? Aslan. Aslan. Bak dişi bu yumurtluyor ha. Kaç para? 10 milyon. 10 milyon. 5 veriyormuş desene. 5 veriyormuş de. 5 veriyormuş. <laughs> 10 liraya. Erdal. 10 vermem ona.
Şükrü, boş mezar var şurada.
Ne? Yok ondan değil ya. Erdal.
Biliyorum. Burada mı? Kuşlar onlar arkadaşlar.
Abi yanında kart olan var. Ahmet Yurtseven'den yorum alabilirim bunun için. Ne diyor? Gerçi sazı çok ama dişi.
Hadi bir hızlı şekilde göster de ben gideyim. İşe gideceğim daha.
Kaçıracak.
Kaçırma lan, çekiliş yapıyorum.
<laughs> Yok cikcik bunlar zaten ya. Hemen alışır. Ali Can Akçakuşu'nun getirdiğini hemen uçurmaya başladım. Bunlar da uçar.